İyi ki geldin Saadet abla. Bunlar canımı okuyacaktı yoksa.
Merak etme. Sana kimse bir şey yapamaz.
Sen de söyleseydin Aslan'ın muhbir olduğunu.
Her neyse. Hayati'nin kaçırılmasını konuşmak istiyoruz seninle. Ferhat'ın çetesindeki kuryelik yapan bir tır şoförü evinden kaçırıldı. Yerini tespit edemiyoruz. Sen bir şey biliyor musun?
Kaçıranlardan biri Sabri Duman. Ki bunu zaten biliyorsunuz abi. İkinci kişinin ben olduğumu sandınız ama değilim. Necmi Tuna adında bir çete elemanı.
Peki niye kaçırdılar adamı?
Onu sahiden bilmiyorum. Ama öğrenmeye çalışırım.
Necmi dediğin adamı anlat biraz.
Necmi Çamlıca'da kahve işletir. Evi de kahvenin üst katı. Biraz psikopat bir tip. Size ateş açan da odur muhtemelen. Patron en sakat işleri ona verir. Necmi de halleder.
Biraz da şu patronu anlat. Ferhat Mazı. O ne ayak?
Adam büyük patron. Milyon dolarlarla oynuyor abi. Öyle herkesle muhatap olmaz. Ben en fazla 2 ya da 3 kere görmüşümdür.
En son ne zaman gördün peki?
Bir seneden fazla olmuştur. Hayalet gibi bir adam zaten. Ortalıkta fazla görünmez. İşlerini de en yakın adamlarıyla halleder. O yüzden bir şey diyemem. Nerede, kiminle hiçbir fikrim yok.
Komiserim, bu kadar yeter herhalde.
Hayda, ne güzel muhabbet ediyorduk ya.
Mete burada daha fazla kalırsa ondan şüphelenirler. Muhbirimi korumak zorundayım. Hadi Mete, gidiyoruz.
Peki komiserim.
Bu telaş ne şimdi? Sanki yedik muhbirini.
Boş ver. Bence gayet verimli oldu. İkinci saldırganı da öğrenmiş olduk.
Şu kahveci Necmi'yi bir araştıralım. Hayati'yi kandıran oysa yerini de biliyordur. Ha?
Yani.
Aycan sandığımızdan daha tehlikeli. Bağlantıları sayesinde kendini korumayı çok iyi biliyor.
Bu kez arkasında bir ölü, 4 tane de yaralı bıraktı.
Neredeyse seni de vuracaklardı.
Bir şey olmadı işte, uzatma.
Nasıl uzatma Cemal? Çapraz ateşte kaldın. Aklım çıktı sana bir şey olacak diye.
Artık böyle riskli hamleler istemiyorum ben. Aycan'ı aramaya devam edin ama kendinize de dikkat edin ha. Şunu da unutmayın. Peşinde olduğumuz suçluların hiçbiri canınızdan daha kıymetli değil. Önce kendinizi koruyacaksınız.
Peki baba, biz Aycan'ı nasıl bulacağız?
Bana kalırsa o bizi bulacak. Saklanmak pek onun harcı değil. Kendi kendine bir hata yapıp kucağımıza düşecek.
Mümkün. Ama yine de siz takibi bırakmayın. Tamam mı? Hadi.
Tamam müdür.
Ha? Sağ ol canım.
Afiyet olsun.
Rıza Baba kararlı olunca kimseyi dinlemiyor değil mi?
Dinlemiyor. Ali'nin tayin emrini de imzalattı bize. Kariyerini de evliliğini de bitirecek çocuğun.
Ya bir yandan hak veriyorum Rıza Baba'ya. Ali'nin Pınar'a yaptıkları aklıma geliyor. Oh olsun diyorum. Bir yandan da Ali için üzülüyorum.
Öyle ya. Biz de arada kaldık.
Ya Engin, bir şey isteyeceğim ben senden.
Söyle canım.
Fatma'nın eski kocası Nihat. Bir araştırır mısın lütfen? Neredeymiş, ne yapıyormuş?
Niye? Bir şey mi oldu?
Ya sakin ol. Bir şey olmadı da Fatma'yı aramış geçen. Geçiştirdi falan. Önemli bir şey değil dedi. Ama çok korkmuştu. Anladım bir şeyler var.
Tamam. Tamam baktırırım bizimkilere. Sen iyisin değil mi bir tane? Oğlumdan ses yok bu ara.
Sen öyle san. Sürekli tekmeliyor.
<laughs> Öyle mi? Dur bakayım ben de dinleyeyim biraz.
Bak, sesini duydu herhalde hareketlendiğini.
Duyar tabii. Aslanım o benim.
Yeah.
Canım.
Selvi'yi öldürdüler mi?
Mezarlıkta öldürdüler. Bunlar böyle acımasızlar Fatma. Kocamı bitirdiler. Beni bitirmek için her şeyi yapıyorlar zaten biliyorsun. Selvi'ye de acımadılar.
Ben ne diyorsan yapmaya hazırım abla.
Bebek ne zaman doğacak?
Ben dışarıdayım.
Az kaldı diye biliyorum.
O bebeği istiyorum Fatma. Korhan'ımı, kocamı benden aldılar. Her şeyimi aldılar. Onlardan o çocuğu almadan buradan gitmeyeceğim.
Bebeği nasıl alacağız ki?
Öyle bir alacağız ki bana bulaştıkları güne lanet edecekler. Çaresiz kalacaklar. Sana ne diyorsam onu yapacaksın, tamam mı?
Peki abla.
Kaç saattir bekliyoruz. Çıkmazsa ne yapacağız?
Çıkana kadar bekleyeceğiz işte.
Gözaltı yapamayız. Bizi Hayati'ye götürebilir.
Bence şimdiye kadar öldürmüşlerdir bile. Mallarına da el koyduk.
Hayati konuşmadıysa canlı tutarlar.
Necmi çıkıyor.
Siz takip edin, ben mekanı arıyorum.
Dur dur bir arabaya binsin dur. Atla.
Ferhat Mazı. Biz narkotikçilerin tabiriyle büyük patron. Yıllardır peşindeyiz. Hakkında onlarca yakalama kararı var. Ancak nerede olduğuna dair en ufak bir bilgimiz yok.
Yurt dışında olabilir mi?
Sanmıyorum. Çünkü kurduğu teşkilat hala faaliyette. Bu sistemi yurt dışından yönetemez. Kamyon şoförü Hayati de malları şehirden şehire taşıyordu. Ama bilinmeyen bir sebeple malları ormana gömdü. Ferhat da delirdi tabii.
Hayati'yi öldürmek işine yaramazdı. Gömdüğü malın yerini öğrenmek için onu adamlarını kaçırttı ve işkence yaptırdı.
Anlamadığım bir şey var. Şu sizin muhbir Mete nasıl oldu da olanları engelleyemedi?
Mete sayesinde bugüne kadar bir sürü torbacı yakaladık müdürüm. Elinden geleni yapıyor. Ama her şeyi bilmesi de imkansız tabii.
Yani ondan memnunsunuz.
Elbette. Benim yetişmem gereken bir toplantı var müdürüm. Müsaade istesem olur mu?
Tabii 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 olur. Kolay gelsin size de. Teşekkür ederiz. Yardımlarınız için sağ olun. Sağ olun.
Rica ederim. İyi günler.
Güle güle.
Rıza baba ne oldu? Huzursuz gibisin.
Sanırım bu kadın bizden bir şeyler gizliyor.
Bana da öyle geliyor. Ağzından çıkan hiçbir söze inanasım yok.
Geçmiş olsun.
Sağ ol Mazlum.
Her bakımdan.
İşine.
Abi şimdi bu anladığım gibi değil mi? Benim kafa yerinde değildi hala.
Hay senin kafana ya. Antalya Emniyeti kom. Önümüzdeki hafta mesaidesin işte oğlum. Nesini anlamadın ya?
Kovdu yani benim. Rıza Baba kovdu basbaya.
Aynen öyle oldu aslanım.
Çocuklar var. Pınar var. Nasıl olacak böyle?
Hala Pınar diyor ya, hala Pınar diyor.
Ya Pınar'dan ayrılsın tamam da... Çocuklar nasıl olacak ona benim de aklım yatmadı ya.
Bitti diyor yani Rıza Baba. Demek ki buraya kadarmış. Ekipten kov, evden kov, ailenden kov. Çöpü kapının önüne koyar gibi. At gitsin.
Dur lan dur, tamam sen de abartma.
Öyle abi.
Merhaba usta. Ne haber Ali? İyi misin?
Merhaba abi, sağ ol.
Al şunu imzala.
Ne bu?
Yıllık izin. Bir ay. Yetmezse ücretsiz izne döndürür biraz daha uzatırız. Tayin beklesin biraz.
Nereden çıktı bu usta?
Personel şubeyle görüştüm. Başka da bir şey gelmedi aklıma.
Zaman kazanalım diye mi?
Aynen öyle de. Ne yapacaksak o zamanla. Hem belki Rıza babanın siniri yatışır bu arada biraz.
Vallahi iyi düşünmüşsün. Ne olacaksa olur da yani böyle paldır küldür olmaz. Herif daha kendine gelemeden, düzenini bilmeden nasıl gidecekti Antalya'ya?
Ne bakıyorsun oğlum? İmzala şunu.
Abi ters etmesin bu. Rıza baba kızmasın.
Devlet memurusun. İznini kullanıyorsun aslanım. Ne var yani bunda kızacak?
Üf ya o kadar ya öf.
Tamam abi. Sanmıyorum bir işe yarayacağını ama siz öyle diyorsanız.
Ver.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.